Sedat Peker'in videoları tek başına Türkiye'nin gündemini çok ciddi bir şekilde değiştirdi. Türkiye'nin gündemini değiştirdiği gibi Türkiye'nin siyasi geleneklerini, alışkanlıklarını ve klişelerini de yerle bir etti. Onun çok meşhur bir fotoğrafı vardır. Biz de birkaç kez kullandık. Bir eliyle bozkurt işareti, bir eliyle Rab rabia işareti yapar. Tam işte milliyetçi muhafazakarlığın aynı anda e, simgesidir yani Aslı Rabia işareti yakın dönemde girdi e, daha çok tek parmak e, vardı MSP döneminden beri e, ama Bozkurt işareti malum biliyoruz ve bunlarla kendine yer bulmuş bunlarla mitingler yapmış bunlarla devletin açtığı devletin korku iklimi yaratmak istediği zaman başvurduğu birisi içeriden birisi mesela Barış Akademisyenleri ile ilgili o sert çıkışı sert ötesi kanlarıyla duş yapmak çıkışını o dönem korku iklimi yaratmak gerekiyordu. Onun için söyledim diyor. Bunu kendi başına e, karar verdiği bir şey değildir. Çünkü başka anlatılarından biliyoruz. Mesela Hürriyet Gazetesi baskınını bir milletvekili benden destek istedi diyor AK Parti'den. Ya da e, eski milletvekilinin dövülmesi olayında keza öyle şeyde e, be, e, İstanbul'da Beyoğlu yanılmıyorsam emniyet amirliği içerisinde. Yani bunların hepsi bir şekilde e, müdahalelerle siyasi taleplerle yapılan şeyler.